Merhaba, ben Liz.
Ve ben Fiona.
Size The Barge'ı göstermek için buradayız.
The Barge, ittifakların A R G puanı kazanabileceği ve maçın sonunda robotların tırmanabileceği bir alan.
The Barge bir kafes sistemden oluşuyor ve sahanın ortasından geçiyor.
altı kafes ve iki ağ içeriyor ve kırmızı ile mavi taraflara ayrılmış durumda.
Kafesler sahanın kenarından orta noktasına kadar olan mesafelerde yaklaşık çeyrek, yarı ve üç çeyrek noktalarında konumlandırılmış.
Kesin boyutlar için oyun kılavuzuna göz atmayı unutmayın.
Maç başlamadan önce takımlar kendi sürücü istasyonlarına bağlı kafesin sığ kafes mi yoksa derin kafes mi olacağını seçebilir.
Eğer kafesin yüksekliğini değiştirmek istiyorsanız, bunu saha sıfırlama sırasında saha ekibine bildirmeniz gerekir. Varsayılan olarak kafesler önceki maçın durumu ile bırakılır.
Tırmanırken takımlar kafesin üst kısmına, zincire veya ilgili donanıma dokunamayacaklarını bilmelidir.
Yasal bir tırmanışın ne olduğunu öğrenmek için oyun kılavuzuna dikkatlice bakmalısınız.
İyi bir nokta.
Derin kafese tırmanmak göründüğü kadar kolay olmayabilir.
Kesinlikle.
Takımlar kafeslerin dinamiklerini, özellikle sallanma durumlarını dikkate almalı ve robotlarını tasarlarken ağırlık merkezi ve yerleşim tasarımını doğru yapmalı.
Bu biraz zorlayıcı olabilir.
Bu kafesler gerçek bir meydan okuma sunuyor.
Robotların kafeslerle etkileşime geçtiğinde neler olduğunu ve ne kadar sallandıklarını inceleyelim.
İyi fikir.
İlk olarak sığ kafese bakalım.
Sığ kafesler yerden yaklaşık iki buçuk feet yükseklikte. Bazı robotların altından geçebileceği bir yükseklikte tasarlandı.
Eğer bir robot buradan geçerken kafese çarparsa kafes hareket edip sallanır. Bu yüzden takımlar tırmanmak istiyorlarsa buna hazırlıklı olmalıdır. Şimdi derin kafesi gösterelim.
Derin kafesler yerden sadece birkaç santimetre yüksekte ve bir zincirle The Barge'a bağlı.
Robotlar bunun altından geçemez.
Eğer bir robot bu kafese çarparsa sığ kafese göre çok daha fazla hareket eder. Ama bu zorluk uğruna değer alabilir.
Eğer bir takım bu kafesi kullanarak yerden kalkmayı başarırsa daha fazla puan kazanır.
Takımlar kafes sallanmaya başladığında uzun süre hareket etmeye devam edebileceğini bilmelidir.
The Barge içinde gezinirken hem kendi robotlarını hem de ittifak robotlarını zarar görmekten korumaya dikkat etmelidirler.
Kendi sahanızdan The Barge'da iki adet April Tag görebilirsiniz.
Biri ağınıza, diğeri ise rakibin ağına ortalanmış durumda. Bu işaretler takımların daha kolay görmesi için aşağı doğru eğimli.
Alan yerleşim ve işaretleme diyagramı için tam boyutlara ve detaylara bakın.
The Barge ayrıca ağları içeriyor. İnsan oyuncuların ve robotların A R G puanı kazanabileceği yerler.
Her ittifak bir ağına sahip ve maç sırasında toplanan toplam A R G puanı için ek puan alır.
İnsan oyuncular rakip ittifak oyuncuların bir algi işlemci yani prosesör üzerinden geçirmesi durumunda A R G puanı kazanabilir.
İşlemciler her iki ittifak tarafından iki kez kullanılırsa her iki ittifak da kooperasyon kazanır.
The Barge kooperasyon başarısını ilerlemesini göstermek için aydınlanır.
İyi şanslar, yarışmada görüşürüz.